Evet kızlar, göğüs çalışacağız. Pet şişe aldın ya da dumbbell aldın, çok fazla ağır olmasın. 1,5 kilo, 2 kilo. İlk hareket. Dizlerin yerde, kalça hafif aşağı alacaksın. Dirseklerime iyi bak. Aşağı, ha buraya, yana değil. Nefesi aldın, nefesi verdin, iteceksin. Kaç tane yapabilirsin? 6 da olur, 7 de, 5 de olur. 2 set. İkinci hareket, ağırlıkları aldım. Nefesi alacaksın, açacaksın, nefesi vereceksin, kapatacaksın. Üçüncü hareket, bir tane ağırlık alacaksın. Ha böyle tutacaksın, bileklerin rahat etsin. Nefesi alacaksın burada. A bu nedir, top mu vardı ya? Hayır oraya gitme, ha buraya git. Nefesi alacaksın, nefesi verdin. Son hareket plank yapacaksın. Dirsekleri koydum, ayaklar hafif açık. Plank pozisyonuna geleceksin. 2 set. Ne kadar durabilirsen belune dikkat et. Belun acımayacak.